Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz diyelim. Bugün yeni bir seriye başlarken sizlerle birlikte sevgili Koç burcu, yükselen Ay burcu Koç olan Koç etkili arkadaşlar için yakın geleceğe dair aşk hayatı ve iş hayatı, kariyer konuları üzerine bakmak istiyorum. Bakalım sevgili Koç etkili arkadaşlar sizleri nasıl bir döngü bekliyor? Odaklanmanızı rica ediyorum. En güzel enerjilerle diyelim. Bakalım nasıl detaylar yakalayacağız. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun. Ekstra totemlemek isterseniz beğendikten sonra yorum kısmındaki hype tuşuna basarak ekstra enerjiler alabilirsiniz. İlk olarak şöyle bir genel hayat gidişatınıza bakacağım. Sonrasında kariyer ve aşk hayatınıza odaklanıp net tarihler vererek ilerlemek istiyorum. Şimdi sevgili Koç etkili arkadaşlar, burada aslında önümüzdeki vadeler ve önümüzdeki vadelerin getirecek olduğu, sağlayacak olduğu hareketlilikler açısından baktığım zaman sizler için gerek maddesel boyutta gerek manevi boyutta kendinizi bulacağınız, aslında bir takım arkanızdan dönen oyunlar, dolaplar, karşınızda duran bir takım stratejilere karşı mahkeme kartı ve kupa dokuzlusuyla farkındalıklar kazanıp doğru stratejileri uygulayarak hem aşk hayatınız hem de kariyer hayatınızda biraz daha detaylı inceleyeceğim ama yükselmeler, kendimi buldum tarzı söylemler ya da diğer bir yandan baktığımız zaman aslında gerçekten kendinizi yeni baştan yaratmaya vesile olacak bir takım yenilikler, hareketlilikler, hamleler, bunlara geçiş yapacaksınız diye düşünüyorum. Şimdi ilk olarak burada hayatınızla alakalı aslında en önemli detay nedir diye soracak olursanız tabii ki bilenler bilir. Bu bir kolektif açılım. Net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama baktığımda hayatınızın bir alanıyla alakalı çok büyük bir yüzleşme yaşayacaksınız. Bu kimileriniz için aşktır, kimileriniz için iştir, kimileriniz için kendiyle bir yüzleşmedir. Kimileri için de tabii ki işte dış faktörler, farklı insanlarla bir takım yüzleşmedir. Karşı karşıya gelmedir. Ama burada baktığımızda özellikle önümüzdeki günler, önümüzdeki haftalarda yaşanacak bu yüzleşme enerjisi sayesinde aslında kendiniz bir takım önemli farkındalıklar kazanacaksınız. Bu aşk hayatınız adına olur, iş hayatınız adına olur ama tamamen kendiniz ile alakalı, kendinizi kapsayan şekilde bir takım farkındalıklar olacağını düşünüyorum.
Bu yüzden burada bana kalırsa Kılıç Yedilisi ve Kupa Dokuzlusuyla birazdan aktaracağım konular, gündemlerle birlikte özgüven artışı, kendini bulma, daha mutlu, daha huzurlu ve daha iyi enerjiler içerisinde hissettiğiniz bir döngünün başlangıcını yapma şansına sahip olacaksınız diye düşünüyorum. Yani yeni baştan yaratacaksınız, yeni baştan yaratılacaksınız gibi bir izlenim alabiliriz. Şimdi burada özellikle aslında bu önümüzdeki günlerde birazcık şunu da öğreneceksiniz. Kendi içinize döndükçe, kendinizle de bazı konuşmalar, yüzleşmeler yaşadıkça size kimin zararı var, kimin faydası var? Ne yöne gitmek faydalı, ne yöne gitmek zararlı. Önemli bir takım kararların da aslında Kupa Dokuzlusu kartı ile birlikte eşiğinde olma, önemli kararların kapısında olma ihtimaliyle de karşı karşıya kalabilirsiniz. Ve burada önümüzdeki günler açısından bakıp değerlendirdiğimde artık sizler için bir yeniden doğuş, artık sizler için bir farklılaşma, başkalaşma, değişim, dönüşüm teması sahneye gelirken Değnek Kralı kartı aslında şunu gösteriyor. Güç sizin elinize geçecek. Hemen şöyle devam edelim. Değnek Kraliçesi tamamen aslında şu iki kart da sizleri veriyor. Enerjinize sağlık diyelim. Güç kartı. İlk başta biraz kariyere odaklanacağım. Sonrasında aşka geçelim. Kariyeriniz çok önemli bu dönemde. Ve Değnek Şövalyesi. Şimdi koç etkili arkadaşlara şunu söyleyeyim. Kariyerle alakalı özellikle önümüzdeki kısa vadeler birazcık sessiz geçecek. Ama birazdan net tarih alacağım dedim. Sözümde duracağım. Şu sıralar kariyerinizde durgunluk, hak ettiğini alamama veya kariyerinizle ilgili yavaş bir işleyiş, yavaş bir ilerleyiş, bunlar içerisinde olabilirsiniz. Lakin baktığımda önümüzdeki haftalarda Değnek Şövalyesi kartıyla öyle fırsatlar karşınıza çıkacak ki aslında ne yapmanız gerektiği konusunda bile kafa karışıklığı yaşayabileceksiniz. Yani para kanallarınız, para akışlarınız çok farklı noktalardan olabilir. Sizler için yeni ek iş imkanları ortaya çıkabilir. Bunun haricinde eski size hoşnutluk, tatmin olma enerjileri vermeyen iş serüveninizden kopup kendinize yeni ve gerçekten sizleri tatmin eden farklı bir serüven, farklı bir enerji alanı yaratma imkanıyla karşı karşıya kalabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani bana kalırsa koç etkili arkadaşlar kariyerinizin kökten, radikal ve ciddi boyutlarda değiştiği bir döngü kapıyı çalmak üzere diyebilirim. Bu dönemler kariyerinizde aslında risk alıp kolektifin tabii ki çoğu için ihtimalleri değerlendirdiğimizde aldığınız risklerin sonuçlarını fazlasıyla günlük hayatınıza entegre edebileceğiniz dönemler olacak. Yani özel hayatınızla alakalı tabii ki bakacağım ama en azından kariyerde yenilikler, girişimler, koçlar zaten öncü burçlardır, biliyorsunuzdur. Gerçekten bunu bu dönemde çok fazla hissedeceksiniz. Yani gerçekten öncü olduğunuzu, birçok şeyi değiştirdiğinizi, dönüştürdüğünüzü, pek çok şeyi aslında farklılaştırdığınızı ve güç kartıyla birlikte ciddi boyutlarda bir güç kazandığınızı hissedeceksiniz diye düşünüyorum. Kariyerinizde cesur olmak, risk almak, yenilikler. Bakın bu üç tema gerçekten bu yakın vadelerde sevgili koç etkili arkadaşlar için sahnede olacak. Hani özel bir şey yapmam gerekir mi? Ya da ne yapmalıyım derseniz aslında değnek şövalyesi ve güç kartı ile birlikte çok da yorulacaksınız. Çok yoğun olacaksınız. Kafanız çok yoğun olacak. Şunu mu yapmalıyım, bunu mu yapmalıyım? Tabii ki iş arayan koçlar için birden fazla fırsatı değerlendirmeleri gerekebilecek. Bu tarz aslında şu mu bu mu şöyle mi böyle mi yoğun tercih dönemleri, yoğun seçim dönemlerinin de sizleri beklediği bir döngü kapıyı çalmak üzere diye düşünüyorum. Bu yüzden bana kalırsa koç etkili arkadaşlar kariyerinizde yoğunluklar, koşuşturmalar ama baktığımızda doğru riskleri alırsanız ihtimaller dahilinde maddi manevi büyümeler birazdan alacağım net tarihlere kadar sizleri bekliyor olacak. Hemen şöyle aşk hayatınıza bakalım. Dünya kartı, para yedilisi kartı, kılıç yedilisi, pardon kılıç altılısı kartı ve ermiş kartı. Şimdi sevgili koç etkili arkadaşlar, burada aşk hayatınızla alakalı tamamlanmamış, yarım kalmış bir döngü görüyorum. Bu ne demektir, nasıl bir döngüdür ya da ne tarz etkiler, enerjiler verir derseniz aşk hayatınızda kimileriniz aradığı partneri bulamıyordur ve gerçekten bunun mutsuzluğunu kendi bireysel hayatında çok yaşıyordur. Kolektifin bir kısmındaysa aklındaki kişiyle kavuşamama ya da bir takım aklındaki kişiyle ilgili problemler, sıkıntılar, iniş çıkışlar daha buna yönelik bu minvalde etkiler alıyorum. O yüzden bana kalırsa sevgili koç etkili arkadaşlar için çok açık ve net bir şekilde söyleyebilirim ki sanki ermiş kartı ile birlikte aşk hayatınızda böyle bir duraksama dönemi. Tam anlamıyla aslında bu duraksama dönemi şunun bir sinyalcisidir. Dünya kartıyla ve kılıç altılısıyla özellikle bu sıkıntılardan arınarak tamamlanma yaşayacağınızı gösterir. Yani benim aklımda biri var, yarım kaldık, tamamlanamıyoruz diyorsanız ya da benim bir ilişkim var, tamamına erecek mi diyorsanız bu dönemler aslında sizlerin aşksal anlamda, kalpsel, ilişkisel, duygusal anlamda tamamlanma dönemlerini, tamamlanma döngülerini verecek. Fakat burada özellikle bu dönem açısından söylüyorum. Koç etkili arkadaşlarım birazcık ayrılıklar, çalkantılar, bunlara hazırlıklı olması lazım. Şimdi yine en başta dedim, bu bir kolektif açılım. Burada kolektif ikiye ayrılıyor. Kimilerinizin aklında olan kişilerden, bu melankolik enerji alanından kopması lazım ki yeni limanlara yelken açsın. Ve ona fayda getiren insanları Durumları saptasın, görsün. Kimilerinizde de şöyle bir etki var sevgili koç etkili arkadaşlar. Sanki o insandan, aklınızdaki kişiden kopup tamamen işte mesela yukarıda iş hayatınız çok hareketli. İş hayatınıza odaklandığınızda yeni partnerlerden öte bu aklınızdaki kişi belki de kendisini tamamen değiştirecek. Bambaşka bir başkalaşım süreci içerisine girerek, değişerek, dönüşerek gelecek. Ama baktığımızda bu döngülerde bir takım tamamlanma, tamamına erme, hani gerçekten yarım kalmışlıkların bittiği bir dönem sizleri bekliyor diye düşünüyorum. O yüzden kadersel günleri tıpkı kariyer hayatınızda olduğu gibi aşk hayatınızın çerçevesinde de ifade edebiliriz. Şimdi aşk hayatınızla ilgili bu aralar çok fazla aklınıza birileri, bir şeyler gelebilir, düşünme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Ama zamana bırakırsanız hani dediğim şekilde ki kimileri için bu bir evliliktir, nişandır, sözdür. Çünkü en büyük tamamlanmalar aşk hayatında budur. Tamamına erme budur. Bu tarz etkilerle kimileriniz için de gerçekten mutluluğu elde etme imkanıyla aşk kapınızı çalacak. Yani bu konuda hani bir kaygınız, endişeniz, korkunuz olmasın. Tabii ki hani bilenler bilir, ben her zaman net olmak, tarih vermekten yanayım. Daha net tarihli bireysel danışmanlıklar için tabii ki burada genel bakıyoruz. Eftal Tarot Instagram hesabımdan 24 saat bana ulaşabilirsiniz. Ama yaşadığınız yıkımlar, inişler, çıkışlar, kariyerdeki hareketlilikler, aşktaki sıkıntıların iyiliklere vesile olması derken bu kadersel dönemler bence 16 Eylül tarihine kadar, 16 Eylül 2025 tarihine kadar tam anlamıyla rayına oturacak. Ve sevgili koç etkili arkadaşlar da artık kafalarında bir rahatlama, artık hem kariyer hem aşk anlamında eş zamanlı olarak, bakın bu mucizevi bir şeydir. Artık kendinizi daha fazla tatmin olmuş, daha fazla rahatlamış enerjiler içerisine taşıma imkanıyla karşı karşıya kalacaksınız diye düşünüyorum. Çok pardon, kartların enerjisine maşallah diyelim. Şöyle bakalım bu kartlar, bu destemiz bizlere neler getirecek? Sevgili koçlar için hızlı hızlı da bakıyorum. Koçlar severler aceleyi, hızlı davranılmasını, pratikliği. Bakalım su gibi akan da bir yorum oluyor. Enerjinize sağlık. İlk kartımız ne diyecek? Evet, baskın kartı, uygunsuz ve zamansız yakalanmak, bir durumun beklenmedik bir şekilde açığa çıkması, bir olayın perdesinin kalkması. Ani gelişmeler iş ve aşk hayatınızda yaşanabilir. Ani inişler, ani çıkışlar, yani anilik temaları zaten koçların alışkın olduğu bir temadır. Demin söylediğimin üzerine çok güzel geldi. Bu tarz etkileşimlere hazırlıklı olun. Ama baktığımda sizin her şeye karşı hazır olmanız ve sonuca baktığımızda sonucun mutluluk olduğunu, çok da uzak tarihlerde olmadığını içselleştirmeniz kesinlikle gerekli diye düşünüyorum. Hemen bir kart daha alacağım.
Özgürlük kartı kendi kendine karar verme veya böyle olmayı arzu etme, dış etkenlerden bağımsız olma, hür ve erkin irade şeklinde bir kart alıyoruz. Tam anlamıyla koçların özgürlük anlayışını, bağımsızlık anlayışını anlatan bir kart. Tasa kartı, şimdi tasalarınız, kaygılarınız olabilir, korkularınız, endişeleriniz olabilir. Ama bu kartla birlikte baktığımızda kaygılanma, kötü bir sonuç olma ihtimaline karşı duyulan üzüntü, endişe, tasalanmak şeklinde enerji görüyorum. Şimdi burada tabii ki korkularınız vardır. Hepimiz insanız. Kaygılarınız vardır. Ama baktığımda belki de bu kadersel günler içerisinde kaygılarınız, kaygı duyduğunuz sonuçlar neticesinde büyüyeceksiniz, değişeceksiniz, dönüşeceksiniz ve inşallah tüm bu videoyu izleyen herkese de şifa getirecek bir açılım olacak diyelim. Bakalım konuşma kartlarından almak istiyorum. Sevgili koç etkili arkadaşlar, neler göreceğiz, nasıl detaylar yakalayacağız? Bu kartlar aklınızdaki kişilerden sizlere, sizlerden onlara, evrenden size, sizden evrene çok güzel mesajlar götüren kartlardır. Şöyle ikinciyi seçeyim. 3 tane seçeceğim. Normalde 2 tane seçiyorum. Bakalım kartlarımızın mesajı ne yönde olacak? Sizlerden ricam bir tane de seçebilirsiniz. Üçüne de niyet edebilirsiniz. Ya da 2 ile 3, 3 ile 2, 1 ile 2 tamamen size kalmış. 1 ile 3. Sadece yorumlarda niyetlerimizi yazalım. Hangisini seçtiyseniz, neye niyet ettiyseniz böylece enerji kanallarınız daha da genişler ve daha iyi etkileri, daha iyi enerjileri alma imkanıyla karşı karşıya kalırsınız. Şöyle sizleri kartlarla baş başa bırakacağım. Bir odaklanalım. İyice niyetlerimizi alalım. Yorumlarda da niyetlerimizi belirttikten sonra şimdiden şifa olsun diyerek kartlarla baş başa bırakıyorum. Mesajları birazdan okuyacağım. En güzel enerjilerle diyelim. Bakalım birinci kartı seçen sevgili koçlar. Kıskanç ve şüpheci biriyim. Kolay kolay güvenip yaklaşamıyorum. Bu sorunumu kendim çözmem gerekiyor. Şimdi bu sizin bir probleminiz de olabilir. Gerçekten çok tedirgin, şüpheci bir yaklaşımınız olabilir. Ve bu sorunun bu dönemde çözüleceğini gösteren bir karttır. Bunun haricinde karşı taraflara baktığımızda da sıkıntılı bir insan, sıkıntılı bir profil, karşınızdaki kişiler gerçekten garip davranan bir insan ama bu sorunları zaman içerisinde çözecektir diyen bir kart. İkinci kartı seçen arkadaşlar, seni neşeli ve sıcakkanlı olarak görüyorum. İçimi ısıtıyorsun, kendime yakın hissediyorum. Kıymet, değer, gerçekten bunların anlaşıldığı, gerçekten enerjinizin, neşenizin, keyfinizin, samimiyet ve sıcakkanlılığınızın artacağı bir döngü kapıda diyelim.
Ailem ve çevremle sorunlarım var. Önce onları halletmem gerekiyor. Aşk ve iş hayatınızda özellikle dış faktör problemleri olabilir. Bunların tamamına ermesi, halledilmesi adına zamana ihtiyaç olduğunu gösteren kartlardır. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun diyelim. Net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın diyorum. Çok öpüyorum.